Transferleri kumaşlarda da açık veya koyu zeminlerde kullanabiliyoruz. Hep beraber çalışalım. Büyük color transferimizin altın renkli olan desenini kesiyoruz. Bordo renkli, yani koyu zemin teşkil eden organze kumaşımızın üzerine yerleştireceğiz. Yine koruyucu jelatinimizi kaldırıyoruz. Desenimizin yüzü çalışacağımız kumaşa gelecek şekilde yerleştireceğiz. Daha sonra bir köşesinden başlayarak kağıdı suya doyacak şekilde ıslatma işlemine devam edeceğiz. Ahşap, seramik, cam yüzeylerde uygularken color transferini şu safhadan sonra 20 saniye bekleyip taşıyıcı kağıdımızı kaldırıyorduk. Yalnız kumaşlarda fikse söz konusu. O yüzden ipek ayarına getirilmiş 2 derecede ütümüzü kağıdımızın üzerinden 10 saniye kadar gezdiriyoruz. Bunu uygulamamızdaki amaç desenin kumaş üzerine iyice fikse olması. Evet. Çok fazla tutmuyoruz. 10 saniye yeterli. Daha sonra kağıdımız sıcakken tekrardan kağıdımızı ıslatıyoruz. Şimdi 20 saniye kadar bekliyoruz. 20 saniye bekledikten sonra taşıyıcı kağıdımızı dikkatlice çekiyoruz. Artebella beyaz ve gold renkli color transferimizin koyu zemin kumaş üzerinde aktarımını görüyorsunuz. Daha sonra üzerine siliyoruz. Kumaşımızın üzerinde ıslaklıklar oldu. Biz bir gün sonra kumaşımızı duru musluk suyunda, sıcak olmayan su içerisinde yıkıyoruz. Daha sonra arkadan ütülüyoruz.